Merhaba, ben Nilmina Er. İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda da Çocuk Hakları Kulübü'nün başkanıyım. Çocuk Hakları Kulübü 2017 yılında İstanbul Topkapı Üniversitesi öğrencilerine çocuk haklarını tanıtmak adına kurulan bir kulüptür. Çocuk Hakları Kulübü olarak genellikle okulumuzun konferans salonunda toplanarak çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Çocuk Hakları Kulübü'nün üye sayısı genellikle 50 ile 60 kişi arasında değişiyor. Çocuk hakları ve çocuk haklarını öğrenmek isteyen herkes kulübümüze üye olabiliyor. Üyelerimiz her yıl yenileniyor, yeni arkadaşlarımız aramıza katılıyor. Yıl boyunca Kazlıçeşme yerleşkemiz içerisinde ve dışında kulüp arkadaşlarımızla birlikte pek çok etkinlik gerçekleştiriyoruz. 2022 yılı içerisinde yaptığımız en kapsamlı etkinlik, anaokulundan gelen arkadaşlarımıza bir oyun gösterisi sunmak oldu. Çocuk Hakları Kulübü olarak topluluğumuz herkese açıktır. İstanbul Topkapı Üniversitesi öğrencisi olan herkes kulübümüze katılabilir. Çocuk Hakları Kulübü Başkanı olmak, liderlik duygumun ve ekip çalışmasına olan yatkınlığımın gelişmesine yardımcı oldu. Bunun yanı sıra Çocuk Hakları Kulübü Başkanı olmak, çocuklar üzerindeki hakları tanımama yardımcı oldu ve bu konu üzerinde daha farkında olmamı sağladı. İstanbul Topkapı Üniversitesi'ni tercih edecek tüm adaylara başarılar dilerim.